Arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Volcano TR Instagram hesabında beraber sizlere bir video çekmek istedim. Bu yeni modda özellikle hiç çekmiyordum video. Şimdi bir istedim size bir çekeyim. Uzun zamandır çekmiyorum, en azından bir videom olsun. Özellikle de PUBG çekemiyordum. Hadi girelim. Evet, videomuza başlıyoruz. Şimdi yeni modda ben kasırga kaplanını daha çok sevdim. Hepsini denedim. Ama kasırga kaplanı daha iyi. En çok tutulmayan herhalde şu su ejderi. Su ejderi, evet. Yani hiç kimse de yok. Ben her zaman bakıyorum. Bir şu doğa şeyini çok azıcık kullanıyorlar. Şunu. Şu hiç kullanılmıyor. Şunu bazen kullananları görüyorum. Şu bayağı bir kullanılıyor. Şu da bayağı bir kullanılıyor. Ben rüzgarcılardanım. Şöyle biraz sesini de açalım. Gel gel gel. Eh maşallah, 22 kişi. Herkes yarısı buraya atlıyor zaten işin ortası. Uuu, çaktı 90'a. Bismillah, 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 bismillah. Gel. Şu anlık elimde dur. Sonra değiştireceğim. Maşallah, maşallah, maşallah. Selam. Yok. Geç. Geç kardeşim, bu MF'ye geç. Var mı dürbün? Yok. O kötü oldu.
Aşağı sandık. Ah, şöyle bir 4x ya. Şöyle bir 4x ya. Şöyle. Ha ha. Ha şöyle, tamam işte be. Böyle gel be bana. Bismillah, gel, batmasın. Değmesin yağlı boya. Geliyorum. Sakin, sakin abicim, sakin. Destur. Geldi biri. Bay bay. Üç. Benim hedefim şuradan bir ayrılayım. Benim lootum hazır ben. Ben okeyim. Ama başımı belaya sokmadan 30 saniye dayanabilirsem çok güzel olacak. Başım belaya sokmadan bir 30 saniye. 20 saniye. Ha ha ha, ben böyle içerim. Geldi 9. Gel. Lan kim kime karıştı? 8, 7, hadi hadi hadi, 5 saniye bir oyuncu kimseye de bulaşmayayım ben. Haydi ben yavaştan bir çıkayım abicim şuradan. Gel. Şurada biraz bir pusu ke. Şöyle yana doğru geçeceğim çünkü orada adam olmayacak. Şöyle kalsın da. Şuradan uzaktan adam gelirse tararım zaten. Şuradan da adam görmesin. Ben enerji dinlemek. Hemen. Gel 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 gel. Bismillah, yukarıda bir tane gördüm herhalde. Yok. Şey yok, şey yok, şey yok, şey yok, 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 yok. Ben kaçıyorum. Bay bay kardeşim benim. Aa, olur buradan sonra ha, Uf, çaktı 90'a. Şuradan varacağım yer neresi benim? Ben şu an buradan çıktım. Ben Çan'a doğru gideyim ben. Çan. Nerede o? Burada. Çan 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 çan. Çan çan. Çan çan çan. Kardeşim şuradayımdır. Ben uzaktan gelen adamı tarayacağım için yani burada şekilde bir şey olmuyor. Yani ben sadece uzaktan gelenleri tarama şey yapacağım yani. Arkamda birisi olmasın da bölgede 3 kişi var. Çok kıyıda durmam lazım. Çünkü 3 kişinin orada olmadığına emin olmak lazım. Birini gördüm arada, parçalarım bu arada. Oh, hepsi arkamda bu arada bu şahısların. Bak şimdi. Hoppa, süre bitiyor. Şimdi ben bunları taramadım mı? Bismillah diye. Kesin kardeş. İzniniz var mıydı acaba buraya gelmeye? Ha, hadi yiyorsa aç o kutuyu. Hadi yiyorsa aç. Bismillah değmesin. Bismillah, bismillah, bismillah. Az daha canımızdan oluyorduk yani orada. Yani bana ya bak çocuk, bak seni buradan yat aşağı dedi, yat aşağı bebek. Yes, çektim onu da kilini. Bas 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 bas. İç bir tane Red Bull abicim. Çok güzel. Prime K. Prime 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 Prime. Geldi Prime. Prime açık K. Gördüm valla.
Çekil rakip. Oo, 5 oyuncu var ben de diyorum. Bekle, o loot'u inşallah sömürmüyorsunuzdur orada. Değil mi abi? İnşallah. Ya bot çok bir ya. Allah seni bildiği gibi yapsın, yemin ediyorum Allah seni bildiği gibi yapsın. Hadi Allah seni bildiği gibi yapsın ya. 52 kişiden 11. oldum. Neyse. Aga çok güzel gitti aslında arkadaşlar işte. Gelmedi devamı. Hız kesmeden bir maç daha girelim. Çaktı 90'a. Çabuk bak yaksana. <laughs> Arkadaşlar çok fakirim. <laughs> Arkadaşlar kendime bir şey bile alamıyorum. Çok fakirim. Yani güzel bir kostümüm de yok ki. Hiç güzel bir kostümüm de yok. Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Bana bak lan. Gardiyan var lan karşımda. Adamım. Adam ol. Adam ol. Tek miyim? Yok ha. Diğer canım takım arkadaşlarım yüklenmedi herhalde. Ben kimseyi takip etmem aga. Arkadaşlar videonun buraya kadar izlediyseniz eminim videoyu sevmişsinizdir. Bir abonenizi alırım ya oradan. Bir like, bir abonenizi çok görmeyin be abi. Çok görmeyin be abi. O kadar sizler için gece şu an. Bakın saati de gösteriyorum size. 19.06. Benim yarın sınavım var. Okula gideceğim. Yani sizin için bunu yapabilmiş çekiyorum. Sırf size bir video, bir eğlence çıkartabileyim diye yani. Bir abone çok görmeyin be abi. Hop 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 hop. Çaktı 90'a, çaktı 90'a. Allah oradan da çıkıyor.
Gelelim sendeyiz abi. Bizden çekil. Nak geldi arkadan. Oha, öyle bir şey yok, öyle bir duvar arkası yok harbi, öyle bir duvar arkası yok. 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 Kadar nokta ya, öyle bir duvar arkası yok. Bu öyle de olsa, şöyle de olsa öyle bir duvar arkası yok. Yeter be, hep hileler beni buluyor. Ya yemin billah öldürün şunları ya. Hayır, öldürmenin de bir yolu yok ki. Öldürmenin de bir yolu yok ki. Kendileri iyi oynayamıyorlar diye başkasının kendi emeğiyle oynadığı oyunu bozuyorlar. Fırıldak 3 kağıt. Bir saniye. Kaskına vurmak istemiyorum. Ya Allah seni ben. Ya Allah seni bildiği gibi yapsın ya.
Don't give up. Teammates can still recall you.
Allah seni bildiği gibi yapsın ya. O ne ya? Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Kim bilir o da onun takım arkadaşıydı. Kilimi çekti. Lan bekle. Bekle lan bekle. Bekle oğlum lan bekle bekle. Bekle. Bekle bekle. Lan bekle. Çık. Çık önümden. Çık önümden.
İstiyorsan sülaleni çağır. Kimse elinden kurtaramaz artık seni. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Bittin oğlum sen. Bittin bittin. Sen bittin. Var ya sen bittin. Bekle. Al sana benim şeyim. Silah. Benim lootum. Bu da adamın. Aa, bekle oğlum, bekle bekle. Sen bekle sen. Sen çok çekeceksin. Benim dışımda o adam daha var. Bir adam daha. Heh, alan geldi. Ben de buradayım hadi. Hadi ben de buradayım. Terk etti bölgeyi. Bilir kardeş. Ben sonra çıkacağım. AK. Keskin nişancımı almadan çıkmıyorum. Keskin nişancımı almadan çıkmıyorum. M416 bulunacak. Geldi Red Zone. Ha şöyle gel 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 abi. Abin kaçar.
Aha, tam benlik. Beni tepeye indir, kurban olayım. Kurban olayım, beni tepeye indir. Al da. Hayır hayır hayır, o kadar boş etmiş olamam. Nasıl? Tam burada uygun. Ya işte ben her şeyi görürüm ben ya. Şuradan çıkmak lazım.
Ödüm koptu ya. Ne bıraktın ya? Haritanın dış bölgesinden ilerleyeceğiz. Nerede o?
İnşallah kazanırız arkadaşlar. Bir ben kaldım şu an takımdan. Ben sınırda gibi bir şeyim. Ya iki iki takım var çünkü bir tanesi üçlü takım. Bir kişi iki kişilik takım olması lazım. Ben ortalığı karıştırayım. Arkamdan kimse olmasın. Hoppa. Öldüm. Of. Canımı azaltmayaydı var ya. Neyse. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz abonenizi ve like'ınızı alabilir miyim acaba? Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Teşekkürler.